Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. 19 Ocak Çarşamba akşam İstanbul tahminleriyle tekrar sizlerle birlikteyim. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 8 koşulu bir program olacak. İkinci koşuyla birlikte 7'li plase heyecanı, üçüncü koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene sizlere kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları paylaşacağım. Sizler de videomu dinledikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün ikinci koşuyla birlikte başlayacak olan 7'li plasenin ilk ayağında şartlı 3'te 8, 4 ve yukarı Arapların 2100 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada 7'li plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için son çıkmış olduğu İstanbul koşusunu kazanma başarısı gösteren ve bugün de formda aprantisi Vedat Abiş'te piste çıkacak olan 6 numaralı Selim abi isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün 3. koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 13, 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Kaan Can Gökçe'de piste çıkacak olan 2 numaralı Happy Time isimli safkan'a vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Mert Gökalp Aslan'da piste çıkacak olan 5 numaralı Tevazu isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Vedat Abiş'te piste çıkacak olan 8 numaralı Naklov ve Özcan Yıldırım piste çıkacak olan 7 numaralı Winner Guest All isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 4. koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 15, 5 ve yukarı Arapların 1200 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı son çıkmış olduğu Bursa koşusunu ölçü almadığım ve bugün Mert Gökalp Aslan'da piste çıkacak olan 2 numaralı Gürdal Bey isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Fırat Arslan'da piste çıkacak olan 6 numaralı Kızıl Vazo isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mürsel Kayısar'a piste çıkacak olan 7 numaralı Dalbeyler isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusu altılı ganyan 3. ayağına geldiğimizde ise Maiden 11 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Görkem Özçelik'e piste çıkacak olan 2 numaralı Royal Baby isimli safkana vereceğim. Rakibin noktasında ise öncelikli safkanım Ayhan Kurşun'da piste çıkacak olan 3 numaralı Baz Boğumu isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Onur Atmacı'da da piste çıkacak olan 4 numaralı Bukelemun isimli safkan gerçekleştirebilir. Yeri olan arkadaşlarım isterlerse burada Mahmut Turan'da piste çıkacak olan 5 numaralı King X King isimli safkanı kuponlarına ekleyebilirler. Günün 6. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 11 4 yaşlı Arapların 1500 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı son çıkmış olduğu koşunu ölçü almadığım ve bugün Özcan Yılmaz piste çıkacak olan 6 numaralı Perla isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert çizgi rakip olaraksa son çıkmış olduğu iki koşuda ikincilik çıkarma başarısı gösteren ve bugün Vedat Abişler'le piste çıkacak olan 9 numaralı Yelkanım isimli safkan önereceğim. Günün 7. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise Maiden 10 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarış sever arkadaşlarıma aradan sonra çıkmış olduğu koşudaki 5. liğini beğendiğim ve bugün Özcan Yıldız piste çıkacak olan 2 numaralı Jagged Man isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 8. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 15 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Müslüm Çelik'ten piste çıkacak olan 13 numaralı Aybars isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Görkem Özçelik'ten piste çıkacak olan 5 numaralı Doğa Kanunu isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mustafa Çiçek'ten piste çıkacak olan 3 numaralı Legend of Love isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İstanbul yarış tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.